Hindularda inek niye kutsal ya?
Evet.
Bunların inanışında bir önemi yok aslında bunun, değil mi? Var mı?
Var var hocam. Var var. Şöyle. Kamedenu veya Ninda. Sanskrit dilinde go kelimesi, bak İngilizce'de cow yani inek demek.
Hı hı.
Jenerik bir isim olarak go inek. Ama kutsal bir hayvan olarak Kamedenu çok kullanılıyor. Mesela şu sağdaki bir tanrıça olarak inek.
İnek mi tanrıçaları bu?
İnek şöyle hocam, aslında kendisi kutsal bir hayvan olmaktan ziyade yeryüzü tanrıçasının kendisinde cisimleştiği varlık ve kozmos oluşmaya başladığında inek kendi sütünden kozmosun oluşmasına katıyor ve kozmos öyle düzenlenmeye başlıyor. Teolojik yanı bu ama tabii sosyolojik yanı şu, inek Hindistan'da çok eskiye kadar çıkan inanılmaz bir besin kaynağı. Yani 4000-5000 yıl öncesinden beri.
Yani.
Muhtemelen o sosyolojik gerekçe ineği Hinduizm'de bu hale geliyor ama peynirini falan hani yiyebilir, sütünü falan içebilir ama tabii onu kesmez ve kestirtmez de zaten tabii.
Ha doğru, evet, pardon, onu düşünmedim, doğru. Öyle olsa bizde de evet doğru. Hiç kesemiyorsunuz değil mi?
Tabii.